Ücret bugün geçim standardının yoksulluk sınırının altındadır. Bu demek ki Türkiye'deki çalışan insanların yarısından çoğu asgari ücretle çalışmak zorunda bırakılmaktadır. Uzun bir zamandan beri asgari ücretteki vergilerin kaldırılmasını ve asgari ücretin arttırılmasını talep etmekteyiz. Çünkü en azından çalışanlarımız belli ölçüde temel gereksinimlerini karşılayabilsinler. İnsanların gelirlerini arttıracaksınız ki Türkiye'de her gün artmakta olan, her gün yüksek zamlara varan zamlara karşı vatandaşlarımızı ancak vatandaşların gelirlerini arttırarak koruyabiliriz. Bugün burada sendikalardan arkadaşlarımızla beraber bir ortak bir basın açıklamasını okuyacağız sizlere. Öncelikli olarak konuk olan arkadaşlarımız var. Onlara söz verelim. DİSK Gıda İşi arkadaşımız, buyurun.
Merhaba arkadaşlar. Ben de başta Konfederasyonumuz Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK ve Sendikam Gıda İş adına hepinizi sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Saltuk Başkan ifade etti. Asgari ücret bugün artık açlık sınırının altındadır. Ve yeni bir asgari ücret belirlenecek. TÜİK'in enflasyonuyla işçilerin hayatı, günlük yaşamı asla birbirini tutmuyor arkadaşlar. Her şeye %50, %60, hatta %70'e varan zamlar yapılmasına rağmen asgari ücret işçilerin, emekçilerin, halkın geniş kesimleri açısından yaşanabilir bir ücret değildir. Bugün bizim de talebimiz olan insanca bir yaşam için insanca yaşayacağımız bir asgari ücret talep ediyoruz. DİSK olarak da temel olarak şunu savunuyoruz. Asgari ücret ve bütün ücretlerin asgari ücret kadarı tüm vergi ve kesintileri sıfırlansın ve net olarak ödensin. Yani asgari ücret ve ücretlerin asgari ücret kalan bölümü vergiden muaf olsun diyoruz. Asgari ücret sonrası ilk vergi dilimine uygulanan tarife oranı %10'a indirilsin, vergi dilimleri milli gelire göre artırılsın. Yani az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınsın. En düşük emekli aylığı asgari ücret düzeyine yükselsin. Yükseltilsin ki emekliler de insanca bir yaşama kavuşsun. Elektrik, su, doğalgaz ve internet faturaları vergi ve kesintiden muaf tutulsun. Yani bugün asgari ücretle çalışan büyük çoğunluğu, işçi ve emeklilerin büyük çoğunluğu sadece faturalara yetişebiliyor. Beslenmesinden kısıyor, eğitiminden kısıyor, insanca bir yaşam için kavuşması gereken yaşam standartlarından kısarak sadece elektrik, su ve telefona ödenen vergileri telafi ödemeye çalışıyor. Dolayısıyla bu kesintiler muaf tutulsun.
Tüm gıda ürünlerinde KDV sıfırlansın. Arkadaşlar, sizler de tanık oluyorsunuz. Market raflarında bebek bezleri, çocuk mamaları, peynir ve benzeri ürünler artık kilitleniyor. Kelepçelerle kilitleniyor. Çünkü insanlar ulaşamıyor buna. Yine de bahsettiğimiz gibi insanca bir yaşam, insanca bir ücret istiyoruz. Teşekkür ederim.
Asgari ücretten vergi kesintilerine son verilsin. Türkiye'de 7 milyondan fazla asgari ücretli çalışan ve aileleri açlık sınırı altında yaşıyor. Açlık sınırı altında asgari ücret alan milyonlarca çalışanın dengeli ve sağlıklı beslenme hakkı yok. Kış aylarında domates yeme hakkı yok. Asgari ücretli çalışanlar aldığı ücretlerle kirasını, faturasını ödeyemez durumda. Çocuğuna okul harçlığı dahi verememenin ağır yükü altında. Telefon ve araba almaya hakkı yok. Ama geçmeyeceği 3. köprünün vergisini ödemeye hakkı var. Asgari ücretli çalışanlar açlığa ve yokluğa mahkum edilmişken bir yandan da daha ağır vergi yüküyle karşı karşıya kalmaktadırlar. Asgari ücret adı altında ücretli yılın 4 ayında fazla sürede sadece vergi ödemek için çalışmaktadırlar. Öte yandan iktidar 10 yılda beşli çeteye tam tamına 128 milyar kez vergi affı getirmişken her bir kurumdan üçer beşer maaş alan yandaş bürokratların bu ülkeye vergi ödeyip ödemediği belirsiz, yandaş şirketlerin vergi ödememek için mal varlıklarını başka ülkelerde hesaplarına gönderdiği uluslararası belgelerde tescillenmiştir. Yandaşlardan aldığı vergiyi yandaşlardan alan tek adam rejiminin adında borcunu vatandaşa ödetmektedir. Zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak tek adam şahsım hükümetinin asıl görev haline gelmiştir. Türkiye'de vergi kaçıranları vergi affından yararlanan düşünüldüğünde açlık sınırı altında yaşayan asgari ücretliler vergi kesintisi yapılması en büyük adaletsizliktir. Şu an asgari ücret brüt olarak 3700 3577 TL'dir. Asgari ücretten yapılan vergi sigorta kesintilerinden sonra bir asgari ücretlinin eline 2825 TL geçmektedir. Çünkü asgari ücretten gelir vergisi, sigorta, işçi payı, işsizlik İşsizlik sigortası prim payı damga vergisi olmak üzere yapılan aylık toplam kesinti 752 TL'dir. Bir başka deyişle asgari ücretlide kesintilere son verildiğinde asgari ücretlinin geliri 757 TL artışla 3550 TL'ye yükselecektir.